Bir çocuk bir adamın önünden geçer geçmez adamın oğlu babasından aşağı indirmesini istedi. Adam oğlunu indirdi. Çocuk doğruca banyoya gitti. Orada muslukun yanında ellerini yıkayan başka bir çocuk gördü. Ona "Çabuk elini yıka ve çekil" dedi. Diğer çocuk arkasını döner dönmez ikisi de şaşkına döndü. Çünkü yüzleri tıpatıp aynıydı. Adamın oğlu yüksek sesle bağırmaya başladı. Diğer çocuk da kulaklarını kapattı. Bunun üzerine ona sertçe ama sakinleştirerek "Korkma, sadece yüzlerimiz aynı görünüyor" dedi. İki çocuk birbirine sarıldı. Sonra ikizlerden biri, "Madem yüzlerimiz aynı, neden birbirimizin evine gitmiyoruz?" dedi. Adamın oğlu kabul etti. Maskesini çıkarıp diğerine verdi. Kısa süre sonra kıyafetlerini de değiştirdiler. İkinci çocuk şimdi birincinin evine gitti. Orada annesi onu yemeğe çağırdı. Çocuk keyifle yemek yiyordu ama anne dikkatle ona bakıyordu. Daha sonra ikinci çocuk geri dönüp "Bu sefer hasta numarası yapacağım. Bakalım annen beni tanıyacak mı?" dedi. Eve döndü ve hasta gibi davranmaya başladı. Annesi hemen onunla ilgilenmeye koyuldu. Çocuk, "Anne, karnım ağrıyor" dedi. Annesi, "Oğlum acını anlıyorum, merak etme" dedi. Çocuk uyuyor gibi yaptı. Anne ilaç almaya dışarı çıkınca hemen kalktı ve ilk çocuğu arayarak "İşimiz tamam" dedi. Bu sırada ilk çocuk babasına gidip "Baba, beni gezmeye götür" dedi. Adam kabul etti ve oğlunu arabayla dolaşmaya çıkardı. Öte yandan ikinci çocuğun annesi bir partide zorla rahatsız ediliyordu. Tam koruma kadının başına vuracakken adam oğluyla birlikte oraya geldi. Herkes şaşkına döndü. Çünkü aslında iki ikiz çocuk kavga ettikleri için ayrılmış olan aynı adam ve kadının çocuklarıydı.